Murat'ın da, Margaret'ın da, Akif'in de izini kaybettik.
Sınır kapılarından giriş yapanlar için de dikkat çeken kimse yok. İstihbarat bizi toplantıya götürecek baronlara ya da tapınakçılara dair bir bilgiye ulaşamadı.
Baronları ülkeye normal yollarla sokmayacak kadar tedbirliler. İncirlik üzerinden giriş yaptıklarını varsayıyorum.
Heyeti toplayıp durumu bildirmemiz, izleyeceğimiz yeni stratejiyi bir an önce oluşturmamız lazım Polat Alemdar.
Benim stratejim belli. Üç aydır kızımı geri almak için bu toplantıyı bekliyorum. Operasyon iptal olduğuna göre Amerika'ya gidip kızımı alacağım.
Aksaçlı olarak böyle bir operasyon düzenlemen mümkün değil. Bunu sen de biliyorsun.
Biliyorum hocam. Demek ki artık heyetin yeni bir aksaçlıya ihtiyacı olacak.
Bu, doktor bey bu geçici bir durum öyle değil mi?
Maalesef öyle değil. Beyin kanamasından dolayı oluşan bir hasar olsaydı zamanla düzelme ihtimali olurdu. Fakat Nazife Hanım'da demans var. Ömer Bey, oturun.
İyi misiniz efendim?
İyi, iyi. Biz, biz ne yapacağız şimdi? Kendini geçmişte zannediyor. Hep böyle mi olacak?
Ara sıra hafızası düzelecek. Ara sıra kötüleşecek. Kafası karışacak. Sevdiklerini, belki sizleri hatırlayamayacak. Ama neticede iyiye gitmeyecek Ömer Bey.
Ela inne lillahi ma fi's-semavati vel ard. Kad ya'lemu ma entüm aleyh ve yevme yerciûne ileyhi fe yunebbihum bima amilu. Vallahi bi külli şeyin alim.
Sorgu nasıl gidiyor Cahit? İşe yarar bir şeyler öğrenebildiniz mi?
Arkadaşlara Akif'in nasıl bir eğitim aldığını söylemek istedim ama beni dinlemediler. Şimdilik şansları yaver gitti. Akif'in kalbini yeniden çalıştırmayı başardılar.
Daniel'la ilişkilerinizi iyi tutmanızı tavsiye ederim Cahit. Onun sevmediği birinin çok yaşadığını görmedim.
Size rağmen mi?
Efendim, çok büyük bir sorunumuz var. Jack'in vücudunda izleme cihazı varmış.
Jack burada mı?
Değil. Jack'i öldürdüler.
Nerede? Ne zaman?
İstanbul'da otelde. Beni korumaya çalışırken savcı Leyla Türkmen tarafından öldürüldü.
Bunu bana ne zaman söylemeyi düşünüyordun? Bütün toplantıyı tehlikeye attın, farkında mısın?
Endişe edecek bir şey yok.
Ona ben karar veririm. Sen sorduklarıma cevap ver.
Bölüyorum ama çok önemli bir ayrıntı var. Jack öldüyse eğer siz buraya nasıl geldiniz? Araçta çalınmaya karşı takip sistemi var. Adamın ortadan kaybolduğu fark edilirse bizi anında bulurlar. Kaza süsü verin. Uçurumdan atın.
Akif'in telefonu sinyal vermeye başladı.
Sinyal nereden geliyor? Ne yapıyorsun Aynura? Akif'in başı belada olabilir.
Sinyal İznik'ten geliyor.
Siz kendinizi ne zannediyorsunuz?
Savcı hanım, sakin olun.
Bir daha bana ne yapacağımı söylersen seni gebertirim. Abdülhey nerede?
Buradayım. Sakin ol. Geçmiş olsun.
Sen bana güya aklınca iyilik yaptığını mı zannediyorsun? Bir adam öldü. Bunun üstünü öyle kapatamazsın.
Adam değil, ajan. Üstelik Elif'i kaçıran ajan.
Abdülhey, ben senin gibi her gün adam öldürmüyorum. Bunun bedeli neyse herkes ödeyecek. Siz de ödeyeceksiniz, ben de ödeyeceğim.
Elif, Nazife Ana, Ömer Baba. Hepimiz bedelini fazla fazla ödedik. Böyle bir olay yaşanmadı. Sen kimseyi öldürmedin. Daha fazla kurcalamayacaksın.
Başka bir emrin var mı? Yasal prosedür neyse yerine getirilecek. Kimse de buna engel olamaz. Cezaevi bile umurumda değil.
Ortada ceset yok, görgü tanığı yok. Amerikalılara göre böyle bir vatandaşı bile yok. Herkes senin delirdiğini düşünecek.
Her şeyi çok iyi biliyorsun ya. Vicdan azabını nasıl çözeceğimi de söyle o zaman.
Abi karargâhtan arıyorlar. Önemli.
Alo. Ne zaman? Nerede? Geliyorum. Hemen timi hazırlayın.
Akif'in İznik'te ne işi vardır Abdülhey? Abdülhey, Aksaçlı tüm operasyonel timleri bölgeye yönlendirmenizi emrediyor. Akif'in sinyalin ilk geldiği